Hadi bakalım.
Başkanı seçimleri gözlemlemek için Amerika'daydı. Elektronik oy sistemi Türkiye'ye de gelebilir mi? Bunlar inceleme aşamasındaydı. Nasıl ya? Şimdi internete gireceğiz. Sonra karşımıza seçenekler olacak. Biz de oy vereceğiz. Öyle mi? Hani
Onların yerine de verirler birileri Semocuğum.
bir yere gitmemize gerek yok. Sadece internet üzerinden. Olur mu öyle şey? Demeyin. Dünyanın bazı yerlerinde bu böyle arkadaşlar. Mesela Estonya. 2007 Estonya parlamento seçimlerinde, evet ta 2007'de internet üzerinden oylama yapıldı. 2023 parlamento seçimlerinde de ilk kez toplam oyların yarısından fazlası internet üzerinden kullanıldı.
Bilmiyorum ki Pokemon'cum.
E artık internet devri. İnsanların bir yere gitmesine gerek yok. Bir site üzerinden bile Cumhurbaşkanı kim olacak belirlenebilir. Öyle mi peki? Gelin inceleyelim. YSK Başkanı şöyle açıklamalarda bulundu. Biz Rusya, Azerbaycan ve Amerikan seçimlerini inceledik. Artık dünyada değişim, gelişim, teknoloji en üst düzeyde kullanılıyor. Ankara Üniversitesi ile çalışıyoruz. Elektronik oylama sistemi ile ilgili tüm hazırlıklarımızı yaptık. Karar TBMM'de. Şimdi bu paylaşım yayılınca tabii sosyal medyada insanlar çok fazla haberin detaylarına bakmıyorlar ve haber sayfaları da genelde kısıtlı bilgilerle paylaşıyor.
Aynen aynen, bizde girilmez, site çöker.
Birazcık yanlış anlaşıldı durum ve tüm Türkiye'de artık sadece internet üzerinden oy kullanılabilecek gibi bir mantık çıktı ama durum aslında böyle değil. O kadar yanlış anlaşılmış olacak ki YSK konuya dair bir açıklamada bulundu ve şöyle dedi. Yurt içindeki seçimlere yönelik elektronik ortamda oy verme yöntemleriyle ilgili çalışmalar söz konusu değil. Bununla alakalı yasal bir düzenleme de yok. Konu burada yurt dışındaki vatandaşların elektronik ortamda oy kullanmasıyla alakalı. Yine de bu parlamentodan geçerse on binlerce oyun elektronik ortamda kullanılacağı anlamına geliyor. Ama tüm Türkiye için böyle bir şey söz konusu değil. Konuya dair Akut'un kurucusu Nasuh Mahruki, Büyük Türk milleti çok dikkatli ve uyanık olmalısın. İktidar ve YSK son bir kez daha seçimleri çalmak için tezgah kuruyor. Bilgisayar Mühendisleri Odası erken yapılacak bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde mutlaka senin adına denetim yapma yetkisine sahip olmalıdır. Denetlemezlerse oylarımızı çalarlar, sahtesiyle değiştirirler ve seçimi yine yasa dışı kazanırlar. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin sonu olur şeklinde bir tweet attı. Ardından YSK ile alakalı bu paylaşımından dolayı bir gözaltı süreci yaşandığını bildirdi. İnsanlar bunu bütün forumlarda da böyle yurt içinde yapılacak bir duruma bağlamış. Ancak yapılan resmi açıklamalar böyle değil. Yine de yurt dışındaki vatandaşlar için bile olsa dediğim gibi on binlerce oydan bahsediyoruz. Her ne kadar böyle bir sistemin altyapısının oluşturulduğu söylense de benim bu konuda güvenim sıfır arkadaşlar ve kesinlikle böyle bir oy verme sistemini desteklemiyorum. Yurt içinde veya dışında. Verilerimizin zaten sıkıntılı olduğu bir dönemde elektronik oylama sistemi Türkiye demokrasisi için çok sıkıntılı bir durum olabilir.
Elektronik oy.
Ki zaten elektronik oylama sistemiyle alakalı fiili sıkıntılar da var.
<laughs> Arka sokaklar.
Mesela diyelim ki hayata geçti. Çünkü gerçekten bunun yurt içinde yapılmasını destekleyen insanlar da var. Ve zaten dediğim Gibi birçok yakınımızdaki ülkede yapılıyor bu. Büyük ihtimalle TC kimlik numarasıyla girilecek. Ardından böyle Onedio testi çözer gibi oyunuzu vereceksiniz.
<laughs>
Fakat bunun gizliliği nasıl olacak? İnsanlar nasıl afişe edilmeyecek? Eğer bunun şeffaflığı konuşulacaksa insanların kime nasıl oy verdiği de gözükebilir. Bunun sistemi nasıl yapılacak? Ki böyle bir şey hayata geçtiği takdirde insanlar büyük ihtimalle sayılan hiçbir oyu kabul etmeyecekler. Çünkü hile karıştırılabilme ihtimali çok yüksek. Sandıkta bekleyen müşahitler bu sefer klavye başında mı bekleyecek? Ya da bunun kontrolünü sağlayacak olan YSK insanların ne kadar güvendiği bir kurum?
Oğlum nasıl olacak lan harbiden?
Bunların hepsi soru işareti. Yurt dışından gelecek oylar için de yapılması başka soru işaretlerine yol açabilir eğer parlamentodan geçerse bu. Çünkü diyelim ki oyların çok kıran kırana geçtiği bir seçim yaşandı ki zaten Türkiye'deki seçimler bu şekilde oluyor ve yurt dışındaki oylar çok önem kazandı. Böyle bir durumda insanlar internet üzerinden verilen oyları bayağı bir eleştirecektir ve gerçekliğine inanmayacaktır. Eskiden Türkiye'de mürekkep sistemi vardı arkadaşlar.
He ya.
Böyle silinmeyen bir mürekkep sizin oy verdiğinize dair parmağınıza dokunduruluyordu.
Parmağımıza.
Hatta 2023 seçimlerinde de bunun geri gelmesiyle alakalı bayağı bir tartışma dönmüştü. Ancak kaldırıldı bu. 2023 seçimlerinde bile insanların gözünün önünde yaşanan birçok olaya rağmen yaşanan tartışmalar bizlere seçimle alakalı Türkiye'deki güvensizliğin gerçekliğini gösteriyor ve internet üzerinden yapılabilecek bir oylamanın ne kadar sıkıntılı sonuçlara yol açabileceğinin bir fragmanı gibi. Evet, teknoloji gelişti, bazı sistemler değişiyor ama maalesef her sistemi teknolojiye entegre edemiyorsunuz. Ya da etmemelisiniz diyeyim çünkü teknoloji geliştikçe içindeki açıklar da artıyor. Ben benzer bir şeyi pasaportlar için de düşünmüştüm. Çünkü pasaportumu kaybettim arkadaşlar ben. Ve dünyanın en kaybedilmeyecek ülkesinde falan kaybettim. 1,5 ay Kamboçya'da mahsur kaldım. Bu hikayeyi bilenler bilir. O kaybettiğim süreçte de hep şunu sorguladım. Ya bu ülkelerin kocaman sistemleri var. Ben ülkeye girerken neden bir kağıt parçasına bakmak durumundayım? Ya da onu kaybedince nasıl bir ülkede mahsur kalabiliyorum? Bu kadar teknolojik bir ortamda. Benim ülkeye girdiğimi sisteme kaydetsinler. Sonrasında bu veriler benim ülkemle de paylaşılsın.
Doğru.
Böylelikle saçma sapan sahte pasaport gibi şeylere de gerek kalmaz.
Doğru. Bu ne lan, PUBG mi?
Ve sistemden kimin burada olduğunu, kimin yasa dışı olduğunu anlayabilirsin.
Mobil PUBG.
İnsanlar pasaportunu kaybedince de daha kolaylık olur. Ama öyle olmuyor arkadaşlar. Hala daha bakın dünyanın en gelişmiş ülkelerinde, Almanya'da vesaire, orada yaşayanlar beni doğrulayacaktır. Bütün evrak işleri kağıtlarla yürüyor. Yani sistemde hiçbir şey yok. Çünkü bazı şeyleri değiştiremiyorsun, entegre edemiyorsun.
Oğlum gene oyuna kilitlendim ya.
Pasaportta ya da oy verme işleminde olduğu gibi. O yüzden bu haberin doğrusu budur arkadaşlar. Bazı haber kaynaklarında çok yanlış yayılmış. Ama tabii farklı bir tartışma konusu. Sizlere de sorayım. Siz Türkiye'de internet üzerinden oylamaya okey misiniz? Böyle bir şey yaşansa neler olurdu? Yorumlara yazın fikirlerinizi.
Yani şimdi kankacığım ben kendim için okeyim de yani ülke için nasıl <laughs> olur bilmiyorum.